Merhaba değerli dostlar, ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizlerle edebiyat kuramı ile ilgili kitaplardan, edebi çalışmaların olduğu eserlerden ya da eleştiriyle ilgili bir takım belgelerden, bilgilerden konuşacağız. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde belge, bilgi gösterme önemli bir yer tutar. Hep böyle işte videolarımda işte bir metin hazırlayıp ondan okumayla olmuyor. Ya da işte bir fikri, bir tartışmayı, bir çatışmayı sürekli sizin önünüze sunma da olmuyor. Arada böyle kitaplar da göstermeye çalışacağım bundan sonra. Çünkü bu konuyla alakalı talep var. İşte arkamda fon olarak gördüğünüz raflardaki kitapları merak eden insanlar var. Ve tabii ki de böyle alanına göre bundan sonraki videoda biraz daha böyle yazarların nasıl yazdıklarıyla alakalı kitaplar olabilir. Onları size göstermeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz Abidin Dino vardır. Büyük bir ressam. Kendisi Cenevre'de doğmuştur. 7 dil bilir ve Abidin Paşa'nın torunlarındandır. Ve aynı zamanda sanatla alakalı çalışmaları olan, gayreti olan, avantgard bir işte yaklaşımıyla ünlü bir ressamımızdır bu. Bu ressam işte Adana'da sürgündeyken orada 17 yaşında Yaşar Kemal ile tanışır ve gerçekten o güne kadar işte eserlerini yapış şekliyle alakalı bazı böyle değişikliklere gider. Çünkü Yaşar Kemal onda çok farklı şeyler uyandırmıştır. Onun gibi bir adam bir resim yaptığında Yaşar Kemal'e sorar, onun estetiğini, onun işte bilgisini, yeteneğini kullanır ve açıkçası onun işte beğendiklerini bir şekilde sergilerine alır. Yaşar Kemal'in beğenmediklerini, bir şekilde bunları hoş görmüyorum dediklerini ise yırtıp atar. Bunu bize Zülfü Livaneli anlatır. Der ki yani böyle bir birikime sahip bir işte ressam Yaşar Kemal gibi biraz böyle alaylı, köylü bir çocuktan nasıl beslenir, nasıl yararlanır? İşte orada bir kilim devreye girer. Kilimlerdeki motifleri Yaşar Kemal yıllarca inceleye inceleye bu noktaya gelmiştir. Aynı şekilde baktığınız zaman Yaşar Kemal'e onun eserlerine o çatışma kültürünü, o çeşitliliği, o çeşniliği, o bitkileri, o sıcağı, onun işte eserlerindeki o estetiği, esteti görürsünüz ve aynı şekilde onun eserlerini nasıl yazdığıyla alakalı da önümüzdeki zamanlarda çalışmalar yapmaya çalışacağız. Zafer Köse, Nehir Söyleşi, Livaneli'nin Penceresinden bu kitabı aldığım günlerde göstermiştim size.
Fakat şu anda okuyorum. Gerçekten Zülfü Livaneli'yi okumak lazım, takip etmek lazım, ne dediğini merak etmek lazım. Kendini yetiştirmiş, gerçekten sanatla yoğrulmuş. Yaşar Kemal'in birebir arkadaşı, neredeyse 50 yıla yakın dostlukları var. Birlikte türkü söylemişler, şiir okumuşlar birbirlerine. Hangi taslak üzerinde çalışıyorlarsa birbirlerine bunları anlatmışlar, birbirlerini beslemişler. İşte hep söylenen bir şey var ya, insan etrafındaki insanlarla ileriye gidiyor, öne atılıyor, kendini geliştiriyor, değiştiriyor, dönüştürüyor. Bu da aynı şekilde böyle olmuş. Bildiğimiz şekilde sanatla alakalı, yazıyla ilgili en önemli eserlerden bir tanesi Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet, bu eseri bir şekilde sanatın içinde yazmayla ilgili sorunları olan bir insan, bir yazar, bir yazar adayıysanız 19. asır Türk Edebiyatı Tarihi. Bu üniversitelerde kitap olarak da okutulan bir eser. Yıllarca bir şekilde öğrencilerin karşısına çıkmış ve bu eseri edinmeniz gerekiyor açıkçası. Biraz bu eseri okumak için mücadele etmek zorundasınız. Aynı şekilde buradaki makaleleri tek tek elden geçirerek işte Ahmet Hamdi Tanpınar'ın 2. Mahmut'tan sonraki Tanzimat kültürünü, efendim sadrazamların işte o iktidara gelmelerini, sadrazamların gücünü, ondan sonraki yazarları, işte Ahmet Mithat Efendi'yi, ne bileyim işte Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı ya da işte o dönemin etkinliklerini, etkilerini, dergilerini, işte öne çıkan yazarlarını, şairlerini bu kitaplardan, işte edebiyat üzerine makaleler buradan okumak zorundasınız. İşte bir şekilde takibini yapmak, kendinizi beslemek, nelerin eksik olduğunu bir şekilde anlamak, anlatmak zorundasınız. Bu iş biraz böyledir. Geçen günlerde Necip işte Tosun Orhan Pamuk'la alakalı bir böyle metin yazdı sosyal medyada. Şimdi Orhan Pamuk'un roman üzerine çalışmalarını, metinlerini okuduğum zaman diyor Necip Tosun, gerçekten kendinden öncekileri nasıl özümsemiş bir yazar olduğunu görüyorum diyor. Evet, baktığınız zaman roman sanatında, hikayede, öyküde sizden öncekilerin ya da sizinle birlikte olanların neler yaptıklarını bir şekilde özümsemek, okumak, takip etmek, bir şekilde onlarla alakalı çalışmalar yapmak zorundasınız. Evet.
Abdülhak Şinasi Hisar, Kitaplar ve Muharrirler. Bu konuda işte Necmettin Turinay kendisinin doktora işte tezi ya da bu çalışması var bu konuyla alakalı. Yani Abdülhak Şinasi Hisar'la ilgili yazarımızın gerçekten işte o yazdığı yıllarda 53 yaşında ilk romanını çıkarıyor, öyle biliyorum. Ve işte roman sanatıyla alakalı çalışmaları farklı dergilerde, farklı mecmualarda yazdıkları var. Derinlemesine incelemesi var. Bu konuyla alakalı söyleyecek sözleri var ve bunları bir şekilde bu kitapta toplamışlar ve kitabımızı belki bulamayabilirsiniz ama en azından işte ikinci el kitap satan sahaflardan ya da farklı internet mecralarından edinebilirsiniz. Gerçekten benim dönüp dönüp okuduğum, işte Abdülhak Şinasi Hisar bu konuda ne demiş diye baktığım kitaplardan birisi. Evet, Sabahattin Ali, Anılar, İncelemeler, Eleştiriler. Hazırlayanlar Filiz Ali, Atilla Özkırımlı, Sevengül Sönmez. Şimdi Sabahattin Ali ile alakalı eğer bir çalışma yapacaksanız ya da çalışmayı bir kenara koyalım, onun hayatını merak ediyorsanız bu kitabı okumalısınız diye düşünüyorum. Çünkü burada anılar var, onunla alakalı eleştiriler var, neyi yapıp neyi yapmadığı var ya da onun eserleriyle ilgili bütün işte o üç romanla birlikte işte hikayeler, öykülerle alakalı çok çeşitli yazarların, eleştirmenlerin, edebiyat kuramcıların işte fikirleri var, değerlendirmeleri var, çalışmaları var, okumaları var. Farklı işte zaviyelerden, nazarlardan bakmaları var. Bunlar da sizi işte Sabahattin Ali ile alakalı bir noktaya getiriyor. Evet, Edebiyat Daima, Doğan Hızlan. Şimdi Doğan Hızlan'ın Türk edebiyatındaki yerini, işte tavrını, tarzını, duruşunu bir şekilde hani kimi zaman fazlaya varan her yerde oluşunu yadsıyamayız. Yani gerçekten Doğan Hızlan'ın edebiyatla alakalı çalışmalarını, gayretlerini, edebiyatın içinde olmasını bir şekilde anlamalıyız, anlayacağız ve bir şekilde bunu kendimize anlatacağız. Doğan Hızlan'ın işte gazetedeki yazılarından bir şekilde seçki hazırlanmış. Yine bu kitap benim 2010'lu yıllardan sonra edindiğim bir kitap. Gerçekten işte roman sanatıyla, hikayeyle, öyküyle, yazarlarla, yazarların hayatlarıyla, edebiyat camiasında olanlarla alakalı çok çeşitli değerlendirmeler, yazılar, anlatılar, hatıralar, eleştiriler işte var bu kitabın içinde. Bu kitapta kitaplığınızda olursa iyi olur diye düşünüyorum. Evet.
Berna Moran, Edebiyat Kuramları ve Eleştiri. Bu kitap gerçekten işte yazar olarak bir yola çıktıysanız ya da edebiyatın içindeyseniz farklı eserleri anlamak istiyorsanız, onları bir şekilde kendinize çok farklı bir şekilde anlatmak istiyorsanız dediğim gibi raflarınızda bulunması gereken ya da başucunuzda olması gereken kitaplardan bu kitabı arada açıp okuyarak, yani işte roman sanatı konusunda ne demiş işte eleştirmenimiz Berna Moran ya da işte Orhan Pamuk'la alakalı ne söylemiş, Oğuz Atay'la ilgili nasıl bir yorum yapmış ya da işte daha gerilere giderek işte Yaşar Kemal'le ilgili, Orhan Kemal'le alakalı, ne bileyim işte Yusuf Atılgan ya da yabancı yazarlar ya da işte roman sanatının, hikayenin, öykünün tarihsel gelişimiyle alakalı işte bize gelmesi, bizim sanatımızda alan bulması, kendisini bir şekilde bizim edebiyatımızda, bizim medeniyetimizde var etmesi gibi konuları bu eser anlatıyor. Gerçekten benim de çok yararlandığım, arada açıp okuduğum, okumak zorunda olduğum kitaplardan. Çünkü insan 10 yılda, 5 yılda işte neyse farklı yıllarda tekrardan bazı şeyleri unutuyor ya da unutulmaya yön tutuyor kimi şeyler. O yüzden tekrardan okumak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü mesela Borges gibi yazarlar bir defa okumak yetmez diyor. Onlara göre kitaplar defalarca, defalarca aynı kitap okunmalı ve defalarca okuduğunda kendisini açan, görülmeyen yerleri görülen kitaplar vardır. Bunu da görmezden gelemeyiz. Evet. <clears throat> Don Kişot'tan bugüne roman Jale Parla. Bugün <clears throat> Jale Parla'yı okumak zorundayız diye düşünüyorum. Çünkü Tanpınar, Oğuz Atay, Adalet Ağaoğlu, Latife Tekin, Orhan Pamuk ya da işte yabancı yazarlar, onlarla alakalı değerlendirmeler ya da işte o Don Quixote'la başlayıp ondan sonra roman sanatının serüveni, değişimi, dönüşümü, işte çağrışımlar, yazarlar, işte romanlarla birlikte daha böyle bir güç kazanıp bugüne gelmesi ya da o yazıldığı döneme gelmesi gerçekten bir romancı için, öykücü için ya da hikaye yazarı için önemlidir. İşte kayda değerdir diye düşünüyorum. O yüzden bu kitapta ya da Jale Parla'nın bütün kitapları da aynı şekilde Berna Moran'ın olduğu gibi sizin elinizin altında olması gerekir. Çünkü bu kitaplar yazarı besler, değiştirir, dönüştürür.
O kitapları okurken göremediği noktaları gösterir. Ve bu biliyorsunuz Buket Uzuner'den gelen bir şeydir. Hep söylenir. Bir yazar biraz böyle farklı fikirlere başkalarının kitaplarını işte okuyarak, onları işte bir şekilde eleştirerek, didikleyerek, onlarla alakalı işte farklı düşüncelere kendisini sevk ederek ulaşır diyorum. Evet, Edebiyatta Üslup ve Problemleri. Profesör Doktor Şerif Aktaş. Bu kitabı da yazmaya başladığım ilk yıllarda aldığımı hatırlıyorum. Ve anlamaya anlamaya, bu burada yazar işte eleştirmenimiz, profesörümüz ne demiş diye diye dönüp dönüp okuduğumu hatırlıyorum. Buradaki metinleri tekrar tekrar ele almıştım. Çünkü açıkçası Türk edebiyatında kimi zaman eğer metin güçlüyse ya da işte temel sağlamsa, olay örgüsü iyiyse, kahramanlar akılda kalıcıysa üslubun atlandığını görürsünüz. Bunu bir şekilde kenara iterler. Ama ne olacak canım? İşte şey sağlam ya. Baktığınız zaman işte o olay örgüsü, temeli bir şekilde anlattıkları sağlam derler. Açıkçası yanlıştır bu. Hepsi birbirini tamamlar. Bugün üslup çok iyi olur ama temelli, olay örgüsü, çatışması, kahramanların kendi içlerindeki o yaşadıkları, özleri anlatılmaz. Bunlar da eseri biraz güdük bırakır, zayıf bırakır diye düşünüyorum. Evet, Işık Öğütçü, Zamana Karşı Orhan Kemal, Eleştiriler ve Röportajlar. Açıkçası bir yazarın eleştiri okuması lazım. Edebiyat kuramıyla ilgilenmesi gerekir. Onları anlaması, anlatması lazım gelir. Bu kitapta çok güzel olmuş. Işık Öğütçü'den bizzat almıştım bunu İstanbul'da Orhan Kemal Müzesi'ndeki o alttaki kahvede onunla oturmuştuk, sohbet etmiştik ve bu kitapla alakalı işte çok mutlu olduğumu hatırlıyorum. Çünkü Orhan Kemal'le ilgili hep böyle eleştirileri, işte kötü yazıları, eserlerin beğenilmemesini almaya çalışmış ve onları araştırmış Işık Bey. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü edebiyatımızda bilirsiniz böyle hep övme vardır. Biraz böyle eğer bir yazar parlamışsa, kendini bir şekilde edebiyat dünyasına kabul ettirmişse onunla alakalı pek yergi yazısı, eleştiri çıkmaz. O yüzden Orhan işte Kemal'in eserlerine yapılan eleştiriler, ne bileyim işte böyle yeri geldiğinde hem nalına hem mıhına vurmalar bu kitabın içinde var. Bu kitap sizi geliştirecek, değiştirecek, dönüştürecek. Bu kitaba başladığınız yazar ile ya da işte okur ile bu kitabı bitirdiğiniz yazar okur arasında fark olacak diye düşünüyorum. Şimdi Sabahattin Ali'nin o diğer kitabında anılarından, onun hakkında yazılardan ve onun eserleriyle ilgili çalışmalardan bahsettik. Bir de burada işte o Sabahattin Ali'nin gazete çıkardığı o Marko Paşa yazıları ve ötekiler demiş. O Marko Paşa'daki yazıları bir şekilde ya da en önemlilerini buraya almışlar. Siz işte burada Sabahattin Ali'nin o romancılık ya da işte hikaye öykü yazarlığından başka gerçekten edebiyatla ilgili, hayatla alakalı, siyasetle ilgili o 1940'ların dönemiyle orantılı bir şekilde eserlerini, eleştirilerini, dilinin böyle yeri geldiğinde acıtmasını göreceksiniz. Bu da aynı şekilde sizi besleyecek, bir şekilde büyütecek kitaplardan diye düşünüyorum. Ve gelelim son kitabımıza. Orhan Pamuk'un Edebi Dünyası. Bu kitap da çok erken zamanlarda geçti elime ya da ilk önce ben bu kitabın internette olan dosyasını okumuştum. Hazırlayanlar Nükhet Esen, Engin Kılıç. <clears throat> Gerçekten Orhan Pamuk'un bilhassa Kara Kitap ekseninde neler yazmışlar ve nasıl eleştirmişler, yeri geldiğinde nasıl kıyasıya eleştirmişler, görmediğimiz yerleri göstermişler. Edebiyatla ilgili, edebiyat kuramıyla alakalı eleştirmenler, ne bileyim işte bu konuda söyleyecek sözü olanlar, kitap okuyanlar, yazanlar, çalışma yapanlar ya da yazara kızanlar, ona bir şekilde diş bileyenler neler söylemiş. Buradan, bu kitaptan görürsünüz. Ben çok faydalandım. Gerçekten aynı zamanda atıyorum Orhan Kemal'in ya da işte Orhan Pamuk'un ya da Sabahattin Ali'nin kitaplarını, romanlarını, hikayelerini, öykülerini okumuş olursanız, oraya dolu giderseniz bu da sizi bir şekilde öne geçirir. Aynı şekilde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanlarını okumuş olursanız o da işte onunla alakalı eleştirileri ya da onun yazdıklarını, edebiyat kuramıyla ilgili çalışmalarını, eleştirilerini, değerlendirmelerini okurken sizi daha da böyle besleyecektir, bütünleyecektir, destekleyecektir. Bu akşam edebiyatın içerisindeki işte 10-11 kitaptan bahsettim size. Onları bir kanıt kültürüyle, belge bilgi gösterme geleneğiyle göstermeye çalıştım. Bundan sonraki videolarımda da aynı şekilde arada metin hazırlayıp size onu okuyarak ara girişler yaparım. Ya da yeri geldiğinde bir işte fikri sizin karşınızda Tartışmaya açarım. Çünkü Ahmet Hamdi Tanpınar işte 19. asır işte Türk Edebiyatı tarihinde ya da diğer makalelerinde Türk romanında çatışma olmadığını söyler. Türk romanının çatışmasının eksik olduğu düşüncesindedir. Ben de aynı fikirdeyim. Mesela bir zamanlar Orhan Pamuk işte Kanal 7'ye Ahmet Hakan'ın programına çıktığı zaman Türk romanının dar olmasından bahsetmiş. Kendisine katılırsınız ya katılmazsınız. En azından işte böyle bir fikri var. Aynı şekilde Tanpınar da çatışmanın eksik olduğundan bahseder. Ya da siz o kitapları okuduktan sonra Türk Edebiyatı'nda neyin eksik olduğunu görürsünüz diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.